Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle de karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar Rise of Kingdoms'a ekipmanların hepsini artık açıyoruz. Ekipman sandıkları bayağı bir birikti arkadaşlar. Şurada bin tane bronz, beş yüz tane yeşil, e, yani seksen tane de mavi, dört tane e, şey falan bayağı bir birikti arkadaşlar. E, onun dışında bunları açtıktan sonra arkadaşlar gelip burada ben e, size ne olacağını hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Bakın benim ana kıtam zaten bu ikiniz. İkisinin bunu biliyorsunuz. Hani e, Nevsky Jandarm.
Ne fanera jamais.
E, ikinci kıtam Kubing olacak. Arkasına Belisarius Prime koyacağım. Üçüncü kıtada arkadaşlar e, Zhuge yapacağım. Arkasına Herman atacağım arkadaşlar. E, ama Herman ya da daha doğrusu Zhuge'nin ekipmanı e, şey olacak. Full mor kritik olacağından dolayı, yani okçu seti full mor kritik olacağından dolayı bu ikisini işleyeceğim bir de. E, aynen. E, ama e, şimdilik bir ekipman şeylerine gelelim. Hani malzemelerine gelelim. Çünkü e, burada ben e, nasıl söyleyeyim? Buradakiler e, daha odun falan yetmiyor. O yüzden hem çıkarmak için hem de genel olarak açmak istiyorum. Çünkü aylarca biriktiriyorum. E, hadi bakalım açalım sizinle beraber. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. bin tane gelsin bakalım. <clears throat> Şimdi üç yüz, e, üç yüze yakın diyelim ve üç yüz. Yani üç yüz, üç yüz, üç yüz ve yüz. Gayet güzel bence. Gerçekten gayet güzel. Yani bunların az vermesi ve şu üçünden çok vermesi bayağı işime gelir. Yani üç yüz tane bu bir tane deli geçmesi lazım galiba. Bir tane efsanevi deli geçmesi lazım. Bu keza bu da öyle ve bu da öyle. iki yüz elli altı tane bronz e, galiba bir tane şey yapıyor. Ama tam emin değilim. Hadi bakalım, neyse. Devam edelim. Hadi bakalım. Ve oy abi çok güzel. yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz <clears throat> şuraya bak. İkisi de aynı tutturacak. Ve yüz yetmiş iki ve elli bir. Bu bayağı iyi. Bu arada e, şeyin e, ekipmanını da şey yapmak istiyorum da e, bir tane toplama komutanının e, şalvarını, daha doğrusu pantolonunu e, e, işlemek istiyorum. Hani toplama şeyi mavi. Ama bakalım yani kemik de bir anda iyi oluyor ama yeter zaten. Şimdi şimdilik çıkarmışızdır. Kemik fazla vermez inşallah. Deri ve evet, deri çok fazla istiyorum. Hadi bakalım. Hmm, yani tamam. yirmi dört tamam. Bu kaç ediyor? Bu ediyor altı tane e, mor e, ve bir buçuk e, efsanevi. Yani altı mor, yani bir buçuk efsanevi ediyor. E, bu da e, keza öyle. beş tane vermesi gayet güzel abi. Yani gerçekten çok güzel. Az verdiği. E, ve mavi de e, yirmi dokuz tane taş. Bu da gayet güzel. Devam.
Ve bakalım buradan ne veriyor abi? dört tanesi deri verdiğini düşünsenize. Ne? <laughs> Abi gerçekten de geldi. <laughs> Güzel güzel güzel. Çok iyi abi. Bir tane efsane de öylesine geldi. Bunları zaten hiç anlatmama gerek yok. Zamanı geldiğinde açacağım ama bunları da açmak istiyorum. Gölge Lejyon'un malzeme demeti. Hadi bakalım. Bakalım ne verecek. Çok fazla verdi. Tamam, yeşil hiç vermedi. Bu en azından iyi. Deri seksen ve on. Bu da güzel. Ve yirmi beş taneye yirmi. Çok güzel abi yani. Deriden seksen tane. Allah şey yanlış verelim dedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Fetih Cerol sandığına bir gelelim şimdi. Hadi bakalım. Oo güzel, bir tane kafalık verdi de ben kafalık kullanmıyorum ki. Yani sadece Fetih sezon e, dükkanından alıyorum. Yani kafalık e, şey olmadı ama olsun. Yani dokuz tane de kristal anahtar verdi yine de. Güzel. Anahtarlarımız da şöyle yakında e, anahtar açılışı gelecektir inşallah. Şimdi gelelim asıl konumuza aslında. E, şimdi bunları bir şey yaparsak ne olacak? Bunları işlersek ne olacak? Hep beraber girip izleyelim. Bir dakika. Girip izleyelim de girip basalım da. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. otuz tane istiyor buraya. Buraya da yetmiş tane. Tamamdır. otuz yani seksen tane. Hepsi beraber seksen tane mor olması lazım. Bakalım yapabilecek miyiz? seksen tane mora kadar çıkarmamız lazım. Oo abi tam seksen. Tam seksen. Güzel. Yo tam seksen değil lan. Yanlışlıkla şey oldu. <laughs> yüz on lazımdı lan. <laughs> yüz on lazımdı. Tamam, yapacak bir şey yok. O zaman bir tanesi işleyelim. Hangisini işleyelim? Daha pahalı olan bu. O yüzden bunu işlemek istiyorum. Ah, direkt kritik atar da beni hiç uğraştırmamış olur ama Lilith işte. Ha, bakalım. Mor belki atar. Oo abi. Abi. <laughs> Eyvallah eyvallah. Onayla bakalım. Direkt kritik. Tamam. Kafalık uğraştırmıyor. Tamamdır. Zhuge'nin kafalığı full hazır. Ee, şimdi o zaman bir gelelim yine. Kılıç şimdi e, ne istiyor kılıç için? Ya bayağı bir deri istiyor bu bir. İkincisi de e, şey istiyor. Buradan normal ekipman ve on dokuz tane yani şey, bunu vermem abi. Kusura bakma, bunu vermem. E, ama gider şunu yaparım. Bak şu da lazım. E, aynen bak bu oluyor işte. Aynen bak kırk tane ver bakalım. Heh. Morda kritik attı, bunda kritik atmadı. Neyse. Yani Ishida'nın e, ekipmanını yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle de size hemen bir göstereyim. Toplamaya gel.
Καλώς εστί των πολλών όπλων μη.
Ee, şuradan nerede bir dakika. Heh. Ee, burada Ishida'nın e, sadece pantolonu eksikti. Onu da yaptım. Bu da şehre geldikten sonra ona da vereceğim. Neyse. Aynen arkadaşlar. Şimdi son durum böyleydi. İzlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ee, like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.